Herkese bol şans.
Bahisler lütfen.
Ne yapıyorlar?
Kumarhane açılışında racondur. Racon sahipleri kendileri için manevi değer taşıyan eşyaları bir rakamın üstüne koyarlar. Kazansalar da kaybetseler de biçtikleri değer kadar kumarhane sahibine destekte bulunurlar.
Son bahisler lütfen. Bahisler kapanmıştır.
İki yüz bin dolar.
Teşekkür ederim efendim.
Üç yüz bin dolar.
Teşekkür ederim efendim.
İki yüz bin dolar.
Teşekkür ederim efendim.
Hı?
Üç yüz bin dolar.
Teşekkür ederim efendim.
Yüz bin dolar. Teşekkür ederim efendim. Teşekkür ederim. Tesbihinin değeri nedir Can Polat? otuz beş katını ödeyelim.
Otuz beş kat daha değerlendi.
Eyvallah.